Ee, şey... E, tahlil sonuçlarını getirdim.
Sağ ol Aydan. Benim telefonumu gördün mü ya?
Yok, yok yok. Ee, yanınızda değil miydi?
Ay yok, masanın üstüne bıraktım. Bir tuvalete gittim geldim. Yok, bulamıyorum ya.
Belki yanlış hatırlıyorsundur.
Hayır yok. Yani çantanın içine de baktım, burada da yok. Ay Yağmur arayacak o yüzden.
Ceketinin cebine baktın mı? Çünkü bazen insan iç cebine koyuyor, sonra onu unutuveriyor.
Abi bakayım. Ay yok, masanın üstüne koydum eminim ya.
Ee, evden çıkarken almayı unutmuş olabilir misin?
Tuvalette mi unuttum acaba?
Yani bazen ben de orada unutuyorum ama bir bak istersen.
Bir bakayım.
Aa, tuvalette de mi yok?
Ay yok.
Tüh.
Ya telefonu bulacağım diye geç kalacağım. Aydan, benim çıkmam lazım. Yağmur geldiğinde ameliyata gitti der misin? Şimdi arar bulamaz, merak eder.
Ha, derim derim.
Tamam, sağ ol.
Tabii.
Hadi kolay gelsin.
Selam. Hoş geldin Yağmurcuğum.
Emre odasında mı?
Ah, yo, hiç, hiç gelmedi bugün.
Aa, nerede biliyor musun? Ya bir hastasıyla falan görüşmesi mi var acaba?
Hı. Yani hastasıyla görüşmesi olsa ben bilirdim.
Ha. Ya Aydan arıyorum arıyorum açmıyor. Yani merak ettim, hiç böyle yapmazdı Emre.
Ay tatlım benim hiç. Ben de bilmiyorum ki nereden bileceğim sonuçta ben.
Ama bugün illa gelir diye düşünüyorum. Hastası falan vardır.
Var, akşamüstü bir hastası var, illa gelir. Gelir yani. Hı.
Tamam o zaman o benim aradığımı görür, geri döner diye düşünüyorum ben.
<laughs> Tabii tabii, muhakkak. Döner yani. Sen hiç merak etme. Yağmur, uzun zamandır sana yazıp yazmama konusunda kararsızdım. Ama gerçekleri senin de bilmen gerektiğini düşünüyorum. Ben de bir kadınım ve göz göre göre aldatılmana, kandırılmana artık daha fazla dayanamıyorum. Sevgilin seni aldatıyor. Bana inanmıyorsan sevgilinin telefonuna bak. Gerçekleri sen de göreceksin. Sevgilim, ben geldim. Aşk yuvamızda seni bekliyorum.
Yağmur, uzun zamandır sana yazıp yazmama konusunda kararsızdım. Ama gerçekleri senin de bilmen gerektiğini düşünüyorum. Ben de bir kadınım ve göz göre göre aldatılmana, kandırılmana artık daha fazla dayanamıyorum. Sevgilin seni aldatıyor. Bana inanmıyorsan sevgilinin telefonuna bak. Gerçekleri sen de göreceksin.
Aa, ne oldu Yağmur?
Yok bir şey.
Hmm. E, bir tuhaf oldun ama. Her şey yolunda değil mi? Merak ettim çünkü.
Çok çok saçma bir mesaj aldım. Hatta kafaya takmayacak derecede saçma.
Ay tüh tüh. Paylaşmak ister misin benimle?
Yok. Ee, ben gidip biraz çalışayım.
Ben şu sonuçları bırakayım. Emre de geldiğinde inceler artık.
Tamam canım, gelirse tabii.
Aa, gelir tabii canım. Randevusu var. Niye gelmesin? Aa! Aa! Telefonu buradaymış. Demek ben sabah yokken o geldi. Çıkarken de telefonunu unuttu herhalde.
Tabii canım. Unutmuş. Ya Emre benim telefonumu niye açmasın yoksa? Canım benim ya.
Hiç. Niye? Ee, sana kolay gelsin o zaman. Tamam.
Sana da. Sevgilim, ben geldim. Aşk yuvamızda seni bekliyorum. Ne?
Aa, Yağmur, ne oldu?
Yok bir şey.